Dışındadır. DEDAŞ kaçak elektrik oran
Bu şirket hiç mi denetlenmiyor? Hayır, hiç denetlenmiyor. Denetim yetkisi Enerji Bakanlığı'nda ve biz biliyoruz ki Enerji Bakanlığı'nın herhangi bir denetim yapmadığını zaten köylüler de biliyor, biz de biliyoruz. Çünkü bununla ilgili verilmiş onlarca, belki yüzlerce dilekçe var. Yıllardır bu yangınlar çıkıyor ve köylüler bir şekilde bundan zarar görüyorlar. DEDAŞ'ın yaptığı bütün bu hizmetlerin derhal denetlenmesi gerektiğini ve gerekli soruşturmaların bir an önce başlatılması gerektiğini buradan söyleyelim. Ama afet bölgesinde gerçekleşen felakette Enerji Bakanlığı'ndan İçişleri Bakanlığı'na, valilere, kaymakamlara, merkezi hükümetten onların yerel temsilcilerinin tamamına kadar herkesin 15 yurttaşımızın ölümünde sorumluluğu vardır. Bunun hesabını soracağımızı, bununla ilgili hukuki mücadelemizi bütün alanlarda, mecliste, sokakta, mahkeme salonlarında, her yerde vereceğimizi buradan belirtelim. Bütün bu maddi ve manevi kayıpların tazmini gerekiyor. Bunun için de önce onarıcı adaletin sağlanması gerekiyor ve daha sonra da maddi anlamda zararların karşılanması ve burada yaşayan köylülerin, halkın rehabilite edilmesi için gerekli desteklerin sağlanması gerekiyor.